Nerede?
Nerede erittim maaşımı bilmem.
Az şekere, az bibere,
Nerede unuttum kalanını acaba?
sigortaya, muayeneye,
Eşeğini satalım elli bine. Ne olurdu yerinde duraydı. Daha dün arabam şuradaydı. Git köyüne bin eşeğe. O şofuna bölüşürsünüz ikiye. Okuduk hamal gibi, inek gibi bunca sene. Tam işe muhtaç olunca şart dediniz tecrübe. Güvenin aslan gibi mezun olan bu gençlere. Ya da açmayın her adım başı üniversite.
Az şekere, az bibere, sigortaya, muayeneye.